Çocuğunuzda ayrılık kaygısı varsa ne yapmalı? Ayrılma kaygısı bozukluğunun temel özelliği çocuğun evden ya da evde bağlandığı kişiden ayrılmaya bağlı aşırı kaygılı olmasıdır. Kaygı bozukluğu bir dönem içinde en az 4 hafta sürer ve çocuklar sıklıkla annesine babasına bir daha kavuşamama korkusu yaşarlar. Ayrılık kaygısı bozukluğu en çok okula gitmek istememeyle anlaşılabilir. Bu problemi ortadan kaldırmak için anne baba ve öğretmen işbirliği içerisinde psikolog gözetiminde devam etmelidir. Anne, baba çocuklarına karşı anlayışlı davranmalı, güven vermeli ve sosyal yönden teşvik etmelidir. Anne ve baba çocuğun kaygısını azaltacak konuşmalar yapmalıdır. Tabii bunun için ebeveynin, özellikle de annenin kaygısının düşük olması gerekmektedir. Çocuğun anne babadan ayrı kaldığı ortamlarla ilgili ayrıntılı ve doğru şekilde bilgi vermeleri önemlidir. Baskı ve ısrarcı tutumdan uzak durmalı, asla ceza verilmemeli ve çocuğa davranışından dolayı küsülmemelidir. Ayrıca çocuğunuza her daim sevildiğini hissettirmeye özen göstermelisiniz. Bu yöntemlerle kaygı devam ediyorsa ilaveten bilişsel davranışçı tedavi ile çocuğun problemine ilişkin çözüm sağlanabilir.